hasreti. Ölmez sağ olursam bu yaz inşallah sılayı bir daha görmek istiyorum. Kır şehre varsam ya akşam sabah topraklara yüzüm sürmek istiyorum. Kamanı, mucuru, çiçek dağını, Gındam, dinet bağı hem öz bağını, köylü, kentli, hastasını, sağını görüp bir muhabbet kurmak istiyorum. Hacı Bektaş Ahi Ervan Sultanı, Aşık Paşa Kaya Şeyhi Cananı, İmarette Neslim Şeyh Süleyman'ı aşk ile bağrıma sarmak istiyom Ne büyüktür zevki yurdu görmenin, kaç senenin hasretine ermenin, dört bir yanda met edilen termenin şifalı suyuna girmek istiyom Halam sağ olsa da sesim duysaydı, ceplerime köftür iğde koysaydı, şundayı diyerek alma soysaydı, cevizi de dişle kırmak istiyor. Bir de gitsem deyzem beni görseydi, içi çökelikli dürüm dürseydi, hele azıcık da sızgıt verseydi, o an pirzolayı yermek istiyor. Söğürmelik bir et çıksa satırdan, Köşmerimle mantı gitmez hatırdan. Uçtukleyin hedik gelse sandırdan, Çölmeyen içine girmek istiyor. Bir habe kemeyi yüklesem sırta. Çıksam bir alamaç yapacak sırta. Beş koğusu üç kaynamış yumurta. Yufka ekmeğiyle dürmek istiyor. Bir düğün olsa da bir kayın gitsek. Dokuz butlu tavuk lafını etsek, tam pilavı gelse, yisek, tüketsek, davullu zurnalı dernek istiyorum. Harmana denk gelse, düvene binsem, şöyle dabaz olup kaşınsa ensem, acık bağ bellesem, acık dinlensem, çayıra bir pala sermek istiyom. Bağ bozumu üzüm haftına batsak, betmez kazanına ayvalar atsak, boranıyla damla şiresi tatsak, arı soksa çamur sürmek istiyom. Üç arkadaş şöyle bir bahçe bulsak, çalkıdan hatlayıp bir üzüm yolsak, sabısı tutsa da bir rezil olsak, o tatlı günlere ermek istiyor. Seyirdip dolaşsak hep tarla dapan, çetlik tutmak için kursaydık kapan, taş dönüşü olsa hızlasa sapan, kafamı gözümü yarmak istiyor. Entaremi giysem sümüğüm aksa, koluma silerim yağlığım yoksa, başangıdır diye mahalle bıksa, kessetle camları kırmak istiyor. Cesurluğum tutsa şöyle kasılsam, yaylıların arkasına asılsam, kamçıyı yiyince yere yasılsam, yollarda ağlayıp durmak istiyom. Ceviz kaval etsem, sakam da toksa, cızgılı oynarım, eneğim çoksa, hele ütülünce bir dönüş çıksa, sumsuk yemek hem de cırnak istiyom. Çok çık mirre bir aşık atsam, sahanın dımığına kurşun akıtsam, 300 ene gütüp cebe bakıtsam, ne şişiyon la dedirmek istiyorum. Görür mü la bu fakirin gözleri, kızıl ırmak kolu, berrak özleri, sıla suyu serinletir bizleri, neyleyim denizi, ırmak istiyom. Kim sorarsa yazdın bunları niye, gelecek nesile kalsın hediye, Kırşehir'de doğdum Türkmenim diye her yerde göğsümü germek istiyorum. Ey şemsi yastıvan ümitli kulsun, kısmet ise gayın yerini bulsun, hemşeriler buna vasıta olsun, Kırşehir'e selam vermek istiyorum. Thank you